Robson Reis Galatasaray'lı oluyor mu? İşte son durum. Devre arasında transfer çalışmalarına tüm hızıyla devam eden Domenec Torrent'in istediği isimler üzerinde yoğunlaşan Galatasaray, Santos'un oyuncusu Robson Reis konusunda çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Gelen bilgiye göre stoper ve ön libero oynayabilen Reis'in bonservisi konusunda Brezilya ekibiyle görüşmeler devam ediyor. Konuşulan rakamların bir buçuk milyon dolar civarında olduğu haberleri geliyor. Ancak şu ana kadar tarafların net olarak ortak bir noktada buluşamadıkları, bu hafta içerisinde bir kez daha masaya oturacakları öğrenildi. bir doksan altı boyundaki oyuncunun Türkiye'de oynamaya sıcak baktığı, Santos'la görüşmelerin olumlu yönde tamamlanması halinde ise Sarı Kırmızıların Reis'in menajeriyle de pazarlıkları hızlı bir şekilde bitirerek mutlu sona ulaşmak istediği bildirildi. yirmi bir yaşındaki savunmacı kişisel sosyal medya hesabından Galatasaray'ı ve Marcao'yu takibe aldı. Sambacı'nın hem Sarı Kırmızıları hem de vatandaşı Marcao'yu takibe alması sosyal medyada transfer bitti şeklinde yorumlandı.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.